Evet, devam edelim arkadaşlar konumuza. <clears throat> Şimdi <coughs> iki tane doğrumuz var elimizde. Birbirine paralel bu iki doğru. Bu iki doğrunun ortasından bir tane daha doğru geçiyor ve çeşitli açı oluşturuyor bizim için. Bu açıların acaba aralarında nasıl bir bağlantı var? Onlara bakacağız öncelikle arkadaşlar. Şimdi bu açılarımızın isimleri var bizim için. Birincisi iç ters açılar. İç ters açıları nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? İç ters deyince Z harfi gelecek arkadaşlar aklımıza. Şurada bir Z harfi oluşturabiliriz. Mesela şu şekilde. Bu Z harfini oluşturduğumuzda <clears throat> bu Z harfinin şu içerisindeki harfler birbirine eşit olmak zorunda. Aynı mantıkla bir ters Z harfi de oluşturursak eğer şurada şu şekilde, yani bizim için Z'ye benzemesi önemli. <clears throat> Yine bununla şu T harfi ile Y harfi birbirine eşit olacak. Bu bizim için iç ters özelliği olmuş oluyor. Dış ters de ters tarafa bakacak ve en dış taraftakiler olacak. Mesela ne olabilir? Bakın bunun tam tersi D açısı. Doğru mu? Bu sebeple A ve D açıları birbirine eşit. Aynı mantıkla arkadaşlar. Başka ne olabilir sizce? Z açısıyla da X açısı birbirinin tam tersi, yani dış ters olduğu için bunlar da birbirine eşit açı olmuş oluyor. Peki yöndeş açı acaba ne demek? Yöndeş açı da aynı yöne bakacak. Bakın tamamen A'nın aynısı, aynı yöne bakan açısı budur. Bakın burada bir makas içerisinde A, aynı mantıkla C de burada bir makas içerisinde. Bu sebeple bu ikisi aynı yöne doğru bakıyorlar. Aynı mantıkla başka hangisine diyebiliriz yöndeş açı? Mesela Z ve Y'ye yöndeş açı diyebiliriz. İkisi de geniş kollu birer makasın içinde gibi düşünebiliriz. Aynı mantıkla T ve X'e de yöndeş açı diyebiliriz arkadaşlar. Yine aynı mantıkla B ve D bizim için yöndeş açı olacaktır. Şimdi buna bakalım. Şimdi bu açı için bize demiş ki, bu soru için demiş ki bize beta ve teta açılarının ölçüleri kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar şunu bir silelim. Öncelikle diyorum ki mesela burası alfa ise biz birinci videoda makas diye bir şey görmüştük. Makas. Bakın şurada bir makas var. Size göstereceğim şimdi. Şurada bir makas var arkadaşlar. Burası bizim için bir makas. Makasın tam şu ağız kısımları birbirine eşit olmak zorunda demiştik. Yani burası bizim için alfa olmak zorunda. Peki alfayı bizim için 50 vermişler arkadaşlar. 50. O zaman burası da 50.
50, 50, 50. Şimdi yöndeş açı olarak aynı yöne bakan açılar. Bakın sizce bu alfa ile hangi açımız aynı yöne bakıyor? Şu beta açısı aynı yöne bakıyor olabilir mi? Evet, bakın ikisi de makas ve aynı taraflara bakıyor. Dolayısıyla alfa ve beta açıları birbirine eşittir. Ve dolayısıyla bu beta açısı da 50 derecedir arkadaşlar. Şimdi teta açısını bulabilmek için hemen şuradaki düz çizgiye baktım. Buradaki düz çizgiye bakıyoruz arkadaşlar. Peki düz bir çizgi <laughs> çizemedim ama idare edin. Şimdi mesela düz çizgi üzerindeki açılar bizim için doğru açı oluyordu. Birbirlerine 180'e tamamlıyorlardı. Burası 50 ise o zaman teta açısı kaç olmalı ki 180 olsun? 130 derece olmalı ki 180 olsun. Evet, diğer sorumuza bakalım. Şimdi bu soruda bize birkaç tane soruyu birden sormuş arkadaşlar. Ne soruyor? Öncelikle okuyalım. A açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi A açısı için şöyle ben buraya not almıştım sorumuzu. Şu şekilde düşünebiliriz. Şimdi A açısı için hemen şurada bir düz çizgiyi görmem gerekiyor. Düz çizgi üzerinde mi 65 ve A? Dolayısıyla bunlar birbirine 180'e tamamlamak zorunda. 180'e tamamlayacaksa 65'ten 180'den çıkartırsak 65'i geriye ne kalır arkadaşlar? 115 mi kalır? Demek ki A açısı 115 dereceymiş. Şimdi bakıyorum ikinci olarak bize ne sormuş? <clears throat> İkinci olarak Denizli açısını soruyor bize. Denizli açısı da şu 65 ile bakın yöndeş değil mi? Bakın bunun yönüyle bu Denizli'nin yönü aynı değil mi? İkisi de aynı tarafa bakıyor. Dolayısıyla D açısı da bizim için 65 derecedir. Devam ediyoruz. Giresun açısının ölçüsü kaç derecedir? Hemen Giresun'u şuradan buldum. Diyorum ki A diyorum, bakın hemen düz çizgi gördüm. Burası 65 ise o zaman 180 yapacak bu ikisinin tamamı. O zaman buraya da ne kalır? Yine aynı mantıkla 115 kalır. A açısı ile yöndeş olan açı hangi açıdır demiş. Şimdi A açısı nereye bakıyorsa diğer açımız da aynı yöne bakmalı. Bakın şu açı mı oluyor? Yani hangi açı oluyor bu? E açısıyla A açısı aynı yöne baktıkları için yöndeş açı olmuş oluyor. E açısıyla iç ters olan açı hangisidir? İç ters deyince biz bir Z harfi arayacaktık arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi düz Z harfine bakarsam B ve D'nin eşit olduğunu görüyorum. Ama bana E harfini soruyor. O zaman diyorum ki şuradaki ters Z harfine bakayım. Z harfini ters de kullanabiliyorduk. O zaman diyorum ki bu C ile E açısı birbirinin iç tersidir ve birbirine eşittir diyorum arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim.
G açısıyla dış ters açı olan açı hangisidir demiş. Demiştik ki en dış tarafa ve ters tarafa bakacaklar demiştik. Dolayısıyla G açısıyla A açısı birbirinin dış tersidir ve birbirine eşittir arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünmüş olacağız. Şimdi sorumuza, yani daha doğrusu konumuza geri dönecek olursak eğer, bizim bir U kuralımız var. Bayağı bir kullanıyoruz biz bu kuralı. U harfi adı üstünde U harfini bulmaya çalışacağız. Ama bir yatay U olacak. Bakın şöyle yatay bir U harfi bulduk fark ettiyseniz. Bu U harfinin tam şu köşeleri birbirini 180'e tamamlamak zorunda. Yani atıyorum burası 60 ise burası kaç olmak zorunda? 120 olmak zorunda ki ne olsun? Birbirine 180'e tamamlasın. Peki şu acaba bu alfalar niye aynı alfa diye soracak olursam size. Acaba cevabı bilen çıkar mı? Şuradaki Z harfini gören olmuş mudur acaba? Bakın Z harfi, şuradaki maviyle çizdiğim Z harfine bir bakmanızı istiyorum. Z harfinin iç ve ters tarafta kalan açıları birbirine eşit olmuyor muydu? Evet oluyordu. Bu sebepten dolayı bizim için bu iki açı birbirine eşit. Burada bir kalem ucu kuralımız var arkadaşlar. Şu uç kalem ucuna benzediği için buna bu kural ismini vermişler. Kalem ucunun içerisinde 3 tane açımız olacak. Bu 3 tane açımız kural olarak birbirini 360'a tamamlayacak. Tamam mı arkadaşlar? Burada bizim bir M harfimiz var. Bakın yatmış bir M harfi. Kuralımız şu. M'nin aynı tarafa bakan köşeleri ters tarafa bakan köşesine eşit olmak zorunda. Yani A artı B, yani alfa artı beta X'e eşit olmak zorunda. Bunun biraz daha geliştirilmiş kuralı da şu şekilde arkadaşlar. Böyle D1 ve D2 yani paralel iki doğru arasında bir zikzak görüyorsak bu zikzak kaç basamaklı olursa olsun aynı tarafa bakan, yani şu A'nın ve beta'nın, alfanın ve beta'nın aynı tarafa baktığını görüyoruz arkadaşlar. Aynı tarafa bakan açılar ters tarafa bakan açıların toplamına eşit olacak. Yani alfa artı beta x artı y'ye eşit olmuş olacak. Şimdi buna bakalım. Aynı tarafa bakan açıları görmem gerekiyor. D1 ve D2 birbirine paralel olduğuna göre hemen kuralımı uygulayabilirim. Aynı tarafa bakan ne var? 20 ve 45 var arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı kaç yapıyor? 65. Ters tarafa bakan 50 ve x var. Bu ikisinin toplamı da 65 olması için x'e kaç kalır? Tabii ki 15 kalır. Bu kadar.
Şimdi <clears throat> burada bir U harfini herkesin artık görüyor olması lazım. Burada yan tarafa yatmış bir U harfi var. U harfinin kuralı şuydu. Şu iki köşesi birbirini 180'e tamamlamak zorundaydı. Diyorum ki hemen burası 60 ise burası da 120 olacak ki birbirini 180'e tamamlasın. Peki acaba 120 olabilmesi için hemen ne demem gerekiyor? 3x artı 45'in eşit olmalı diyorum 120'ye. Ne yaparız? Yani çözüm, denklem çözümü olacak artık bundan sonrası. 45'i diğer tarafa gönderirim. 3x eşittir 75 mi yapıyor arkadaşlar? Her tarafı da 3'e bölersem x buradan ne yapar? 25 yapar. Evet, bu şekilde x açısını bulmuş olduk. Şimdi diğer sorumuza geçecek olursak. Evet, bakalım. Sorumuz şu. Bu soruyu çözmek istersek eğer nasıl yapabiliriz? Şimdi burada yine şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim M harfi kuralımız vardı. Bakın burada bir M harfini görmemiz lazım. M harfinin kuralı neydi? Köşelerine bakıyorduk. Bu köşeler, yani aynı tarafa bakan şu köşeler, ters tarafa bakan x'i vermeli topladığımızda. Peki bu köşeleri nasıl bulabiliriz? Bu köşeleri şöyle bulabilir miyiz acaba? Bu taraf 120 ise düz bir çizgi üzerinde olan bu açılar birbirini 180'e tamamlamak zorundaydı. Bu taraf o zaman 60'tır diye direkt yapıştırırız. Aynı mantıkla burası 145 ise o zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? 35 kalır ki 180 yapabilsin. Evet, M'mizin köşeleri belli oldu. Hemen o zaman şu ortasında artık bulabiliriz. 60 ve 35'in toplamı bize x'i verecek. Yani 95'tir x'imiz. Evet, devam edelim. Bakın yine D1 ve D2 paralel olma, aslında paralel olarak verilmeliydi. Bakayım sorunun başında. Evet, hepsini de paralel olarak verilmiş. Tamam, o zaman rahatlıkla çözebiliriz şimdi. Diyoruz ki aynı tarafa bakan açıları işaretleyelim. 25 ve x aynı tarafa bakıyor. Aynı mantıkla 40 ve 30 da kendi arasında aynı tarafa bakıyor. Yeşiller 70 mi yapıyor? O zaman maviler de, yani ters tarafa bakanlar da 70 yapmalı. Peki 25'te kaçı toplarsam acaba 70 yapar? Kaç yapar? 45 mi yapıyor arkadaşlar? Ve bu durumda ne olur? 45 olarak buluruz x'imizi.
Şimdi bu soru için acaba ne deriz arkadaşlar? Bu soru için hemen şöyle bir kağıdımıza bakacağız. Artık biraz soru çözüm kısmına geldik. Hemen bakalım. Şimdi diyorum ki D1, D2 ve D3 hepsi bunların birbirine paralel olarak verildi zaten soruda görüyoruz. Diyorum ki şurada bir büyük U harfine bakacak olursam bakın. Öncelikle şu büyük U harfine baktım. Bizim kuralımız neydi? U harfinin bu köşeleri birbirine 180'e tamamlayacaktı. 70 burasıysa bu açının tamamı 110 olmalı. 110 olabilmesi için Y açısına kaç kalır arkadaşlar? 60 derece kalır. Evet. Şimdi aynı mantıkla şuradaki küçük U'ya bakıyorum. Bu da U olduğuna göre aynı kural burada da geçerlidir. Bu taraf 60 ise 180 alabilmesi için bu tarafa kaç kalır? 120 kalır. İşte bu kadar bizim sorumuz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada da aynı şekilde bize x'i soruyor. Şimdi bu bizim aslında bildiğimiz şekillere benzemiyor ama nasıl benzeteceğiz bunu? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda eksik kalan kısımları uzatmamız gerekiyor. Bakın burayı böylece uzatmamız lazım. Gördünüz mü? Burası aslında eksik kalmış. Uzatacağız ki bizim elimize U diye bir şeyler gelsin. Yani yorum yapabileceğimiz bir şeyler gelsin. Gelelim bakalım, uzatalım. Acaba ne olacak? Evet, sorumuz burada çizmişiz. Hemen diyorum ki şurayı bir uzatalım. Burayı uzattım. Şimdi hemen şurada bir U harfini artık herkesin görüyor olması lazım. Sol tarafa veya sağ tarafa bakabilir, fark etmiyor. Bizim için U harfi olması önemli. Burası 65 ise kaça tamamlayacaktı arkadaşlar? 180'e tamamlayacaktı. 65 o zaman 115 mi yapıyor? 180 olabilmesi için. Evet. Şimdi şurası düz bir çizgi mi? Evet. O zaman bu tarafla yine aynı mantıkla bu taraf 180 yapmalı değil miydi? Evet. Birinci videoda bunları görmüştük. 155 ise burası. Burasına o zaman kaç kalır 180 yapması için? 25. Aynı mantıkla burası düz çizgi değil mi? Evet. Düz çizgi ise buraya kaç kalır arkadaşlar? Buraya da yine 65 kalır 180 yapabilmesi için. Diyorum ki şurada minik bir üçgenim var. Bakın bunu üçgeni herkes görüyor. Bir açısı x, diğer açısı 25, diğer açısı 65 ve biz üçgenin iç açılar toplamının 180 olduğunu biliyorduk. <clears throat> O zaman diyelim ki şurası kaç yaptı bize? 90 mı yaptı? 90'ı attık bu tarafa. 90 diğer tarafa eksi geçerse 180'den 90 çıkarttım. Ne kalırmış arkadaşlar? 90 kalırmış bizim için. Tamam mı?
Evet. Diğer sorumuza bakacak olursak yine sanki bilmediğimiz bir şekil gibi duruyor ama demiştik ki eksik kalan parçaları böyle uzatıyoruz arkadaşlar. Uzattık. Şimdi hemen benim şunu görmem lazım. Bakın burada bir M harfi yok mu? M harfi var. Bu açı ve bu açı dışarıda olan açıyı vermeliydi arkadaşlar M harfine göre. <clears throat> Diyorum ki o zaman 55 ile neyi toplarsam 130'a ulaşırım ben arkadaşlar. 55 ile neyi toplarsam 130'a ulaşırım? 75 mi? 75, 80, evet 130 yapıyor. Şimdi x'e ulaşmak için şu düz çizgiye bakmam lazım. Düz çizginin burası 75 ise diğer tarafı 180'e tamamlaması için kaç olmalı arkadaşlar? 105 olmalı. Sorumuz burada bu şekilde bitiyor. Evet. Şimdi diğer soruya bakalım. Az önce çözdüğümüz soruya biraz daha benziyor. U harfinden çözmüştük ya, büyüklü küçüklü U'lar vardı hani hatırlarsanız, ona benziyor. Şimdi soruya şu şekilde bakmak önemli. Nereden ne bulabilirim? Şimdi burada büyük U'ya bakarsam X burada, bir de burada boşluk var. Hemen bir yere ulaşamam. Mantık olarak küçük U'ya bakmam daha mantıklı. Diyorum ki şu küçük U'ya bakalım. Çünkü burası 145 ise burasını hemen 180'den çıkartırım ve bulurum diyorum. 145 peki 180'den çıkartırsak kaç kalır? 35 mi kalıyor arkadaşlar? 35 kaldı. Tamam. Tamam. Şimdi büyük U harfine bakabilirim artık. Büyük U harfine baktığımda burası 60 ise 180 olabilmesi için buraya 120 kalması gerekiyordu. Peki acaba X ile neyi toplarsam, yani 35 ile neyi toplarsam 120 yapar? Hemen düşünelim. 65, 85 oluyor galiba. Evet, 120'den 35 çıkarttım. Demek ki buraya da 85 kalıyor ki bu ikisinin toplamı şu büyük açı 120 olsun ve bu 60'ta toplandığında 180 olabilsin. Yani x'imizi ne bulmuş olduk arkadaşlar? 85 olarak bulmuş olduk. Evet, devam edelim. Yine az önceki yaptığımız soruya benzer bir açı. Hemen diyorum ki uzalacak olanları uzattık. Tamam mı? Şimdi geldik buraya. Diyorum ki 150, bakın neyi bulabilirim? Neleri bulabilirim? Onu düşünüyorum. 150'nin diğer tarafına hemen 30'u yapıştırdım. Niye? Çünkü ne olmalı arkadaşlar? 180 olmalı. 180 için Hemen şu üçgene bakıyorum. 80 var, 30 var. Kaç yaptı? 110 yaptı. 180 olabilmesi için kaç olmalı arkadaşlar diğer açımız? 70 olmalı. Doğru mu? Şu an bakıyoruz 180 yaptı. Evet. Şimdi arkadaşlar ister burada U harfini kullanın. Şu tarafa geçip isterseniz de yöndeş açıları kullanın. Bakın burada 70 var. Burada aynı yöne bakan bir açı var. 70 X ile aynı yöne bakıyor. Bu sebepten dolayı hemen diyeceğim ki X'imiz 70 olmalı. Şu diğer soruya bakalım. <clears throat> Şimdi burada M harfi dikkatimizi çekmesi lazım arkadaşlar. M harfi, büyük M harfine baktım. Bakın şuradaki büyük M harfine bakıyorum. Evet, şu iki açı, yani bakın şu açı ve bu açının birbirini 80'e tamamlaması gerekiyor. Diyorum ki o zaman buralara birer harf verelim. A'ya A dedim, B'ye de B dedim. Tamam mı? Direkt olarak gözükmeyen bir şeyler varsa böyle harf vermek daha mantıklı. O zaman şimdi büyük M harfine bakıyorum. Büyük M harfine baktım. Şu an X'i falan görmüyorum arkadaşlar. Sadece büyük M harfinde kuralımı uygulamaya çalışıyorum. M harfimin bir köşesi şurada 2A. Bir köşesi burada 2B. Bu ikisinin toplamı şu içerideki köşeyi verecekti. Yani 80'i verecekti. Diyorum ki hemen iki parantezini aldım. 80 ise her tarafı da 2'ye böldük. A artı B buradan bir kere 40 geldi mi? Geldi. Şu an A artı B'yi biz 40 olarak bulduk. Daha sonra diyorum ki <clears throat> şuradaki üçgene benzeyen bir şey var arkadaşlar. Bakın burada üçgene benzeyen bir şey var. Burada hangisini kullanabilirim? Burada da ister şu ortadan bir tane çizgi çekin. İsterseniz de üçgenlerde şöyle bir özelliğimiz var arkadaşlar bizim. Üçgenlerde de A'nın, X'in ve şu köşenin toplamı içerideki 80'i vermeli. Buradan gidebiliriz. Veya dediğim gibi Z harfinden de gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama isterseniz şu üçgeni kullanmak burada daha mantıklı gözüküyor. A açısı, X açısı ve B açısı şuradaki 80'i vermeli bize. A açısı, B açısı ve X açısı neyi vermeli bize? 80'i vermeli. A artı B buradan 40 olduğunu bulmuştuk biz. O zaman X'e kaç kalıyor 80 olabilmesi için? X'e de bizim için kaç kalıyor? 40 kalıyor. Evet.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Sorumuz bu. Evet, nasıl yapabiliriz? Yine M harfi bizim hemen dikkatimizi çekmesi lazım. İsimlendirdim aynı açıları. A'ya A, B'ye B dedim. Diyorum ki şuradaki M harfine bakacak olursam ben A ve B'nin toplamı buradaki 155'i vermeli bana. Onu bir köşeye yazalım. A ve B'nin toplamı 155'i verdi bana. Evet, tamam. Şimdi devam ediyorum. Burada da bize x'i sormuş ya. Diyorum ki mesela şurada bir M harfi var. Onu acaba herkes görür mü? Bakıyorum M harfine. Şu açı ve bu açının toplamı bize x'i vermeli. X'i verecekse o zaman diyorum ki A A ise 180'den 2A'yı çıkarttığımızda şu açıyı buluruz, değil mi? Çünkü burası düz bir çizgi. İkisi birbirini 180'e tamamlamalı. Burası 2A ise burası 180 eksi 2A'dır. Aynı mantıkla burası 2B ise burası 180 eksi 2B'dir. Diyorum ki mantık olarak M harfinden şu ikisinin toplamı ne yapmalıydı? Şu ortadaki x'i bana vermeliydi. O zaman yazıyoruz. 180 eksi 2A artı 180 eksi 2B neyi vermeli bana? X'i vermeli. Hemen baktım şuraya. Şu ikisinin toplamı zaten 360. Eksi 2 parantezini alırsam A artı B var elimde. X. A artı B'yi biz burada ne bulmuştuk? 155 bulmuştuk. Şu sıfırı niye yazdım <laughs> bilmiyorum. A artı B 155 bulduysam arkadaşlar şurada hemen bir yerine yazalım diyorum. 360 eksi 2 çarpı 155 eşit olmalı x'e. Burası kaç yapıyor arkadaşlar? 310 yapıyor zannediyorum. 360 eksi 310 eşitmiş x'e. Bu durumda x'i de 360'tan 310 çıkartırsak 50 olarak bulmuş oluruz. Şu sorumuza bakalım. Yine D1 ve D2 birbirine paralel. Paralel olduğu için istediğimiz işlemleri arasında yapabiliriz. Bunun şeklini biraz kötü çizmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şurada bir M harfini görelim istiyorum. Tamam mı? Şurada bakın bir M harfi var aslında. Bu bir M harfi. Diyorum ki şu ortası 60 ise şu 36 ile acaba şurada neyi toplamışım ki 60 yapmış? 24'ü toplarsak ne yapar? 24 artı 36'dan 60 yapar. Peki bu çizgi bu çizgiyi aynı açı olduğunu mu gösteriyordu? Evet. O zaman burası da 24 diyorum. Şimdi iç ters diye bir şeyimiz vardı bizim. Bizim bir Z harfimiz vardı. Bakın şu Z harfine bakmanızı istiyorum. Bakın şurada bir Z harfimiz var. Bu içerideki açıyla Z'nin bir köşesinde olan açıyla neydi? Diğer köşesinde olan şu açı birbirinin aynısı olmak zorundaydı arkadaşlar. 24, 24 burası 48 ise burası da 48 olmak zorunda. Hemen x'e ulaşmak için düz çizgiyi kullanıyorum. Düz çizgi ne yapardı? 180. 180 olabilmesi için arkadaşlar hemen diyorum ki şuradan şunu çıkartalım. Ne olacak? 50 olsaydı ne yapardım? 130 yapardı. Dolayısıyla 50 olmadığı için 132 yapacak diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde çözmüş olduk. <clears throat> Şimdi burada bir sınav sorusu var. Size onu çözmek istiyorum. Öncelikle şu soruyu şu şekilde bir görelim. Ben onu deftere geçirdim. 2011'de çıkan bir LYS sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım acaba nasıl çözebiliriz? <clears throat> Bakalım. Şimdi diyoruz ki bizim bildiğimiz şeylere benzetmek için diyelim ki mesela şöyle bir uzatma yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Şu uzatmayı yapmak burada mantıklı olacak. Niye? Bazı sorularda bizim uzatma yapmamız gerekiyordu. Soruyu bu şekilde buluyorduk. Şimdi bakın aynı yöne bakan açılardan bakın bu 30 bu tarafa bakıyorsa bunun yönü de aynı değil mi? Burası da 30 olmalı değil mi? Evet. Burası 30 ise bu açının tamamı 110'du. O zaman buraya kaç kaldı? 80 kaldı mı? Kaldı. Diyorum ki o zaman burada bir U harfi görüyorum arkadaşlar. Bakın U harfini gördüm. Burası 80 ise burası kaç olmalı 180'e tamamlayabilmesi için? 100 olmalı. Y'yi bulduk. Hemen X'i bulmak için şu düz çizgiye bakıyorum. Bakın düz çizgiye baktım. Düz çizginin bu tarafı 30 ise burası da kaç olmalı ki 180 olsun? 150. Benden x eksi y'yi istemiş. Yani 150'den 100'ü çıkart demiş. X eksi y için 150'den 100'ü çıkartırsak ne kalır geriye arkadaşlar? 50 derece kalmış olur. Yani cevabı burada Edirne olarak vermişler.